31 Mart'ta AKP'den CHP'ye geçen Sancaktepe Belediyesi'nin başkanlık makamı gazetecilere açılırken belediye binasına da kurumun borçlarının yer aldığı liste asıldı. Bir ilçe belediyesinin borcu 2 milyar TL'ye dayanmış durumda. 15 yıl sonra AK Parti'den CHP'ye geçen ve lüks başkanlık katı tartışmasıyla gündeme gelen Sancaktepe Belediyesi'ni İsmail Saymaz gezdi. Sancaktepe Belediyesi yavru saray gibi diyen Saymaz'la eski başkan Şeyma Döğücü arasında sert tartışma yaşandı. İsmail Saymaz'ın paylaşımını alıntı yapan Şeyma Döğücü, Saymaz'a ahlak yoksunu diyerek bu vatanı size bırakmayacağız ifadelerini kullandı. Sözlerinin devamında işi savunma sanayine ve dış politikaya dayandıran eski başkan Şeyma Döğücü, "Jakuzi jakuzi dediler, tuvalet gösteriyorlar. Bu iftira dalgası tek merkezden organize edilip yönetiliyor. Bize jakuzi diye saldırmalarının yanı sıra aynı merkezden eş zamanlı olarak devletin savunma sanayine, milli dış politikasına yapılan saldırılar söz konusudur. Devletimizin bu odakları tespit etmesine inancım tamdır. Bu iftira dalgasının soruşturulması gerekir dedi. İsmail Saymaz ise Şeyma Döğücü'ye anında cevap vererek bu kir jacuzzi'de bile temizlenmez dedi. Saymaz, Şeyma Hanım, jakuzi sizi kurtarmaz. Belediye binası hamam değildir. Kaldı ki siz seçimi kazanmak için ev kadınlarına gram altın dağıtmaya para bulurken, kaçak inşaat yapıp bekçi dikmediğiniz için 3 kardeş bir gölette hayatını kaybetti. Bu kir jacuzzi'de bile temizlenmez ifadelerini kullandı.